Başarabildin mi?
Evet, birkaç saat içinde evde olacağız.
Birkaç saat. Tamam, eve gizli tünelden girin, iz bırakmayın.
Alo.
Alo.
Harun ben. Gölgesizle görüşmem lazım.
Polisin elinden nasıl kurtuldun?
Babam sağ olsun.
Kumlusu Caddesi'ne gel. Seni orada bekliyoruz.
Geldim ben, ne yapıyorum?
Sihirbazı gördün mü?
Gördüm.
Adamın o.
Tamam.
Şimdi aranızdan bir kişi seçelim.
Ben, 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 ben.
Siz, siz, siz beyefendi. Lütfen sahneye alabilir miyiz sizi? Şöyle lütfen.
Dağılın. Buralarda bir yerde.
Harun bana canlı lazım, unutma.
Öfke problemin varmış gibi konuştun.
Kötü kararlar alma konusunda çok iyisin yani. Bu yüzden uyarayım dedim.
Ruj mu sürdün sen? Gözüme bir güzel göründün.
Operasyondayız Altay.
Bak ne diyeceğim. Evlilik cüzdanına baktın mı hiç? Soyadın çok iyi duruyor. Hilal Yalçındağ.
Allah'ım sabır.
Güzel, hedefi göremiyorum, kaybettik.
Yuva, durum bende de aynı.
Mümkün değil.
Kuş olup uçmadıysa burada bir yerde.
Hmm. Güzel numara. Ama benim için yeterli değil. Arkadaşlar, Harun görünmezliği buldu.
Açık konuş Uzay, vakit daralıyor.
Önünüzdeki sihirbaz, Gölgesiz'in oyunlarından biri. Az önce Harun'u görünmezlik platformuyla bilmediğimiz bir yere taşıdı.
O zaman platform bulursak Harun'u da buluruz.
Aynen öyle.
Bravo Uzay. Yine görünmeyeni gördün.
İzlemeye devam ediyoruz.
Bir an kaybettik sanmıştım.
Uzay'ın gözünden hiçbir şey kaçmaz.
Karımın hamile olduğu kaçtı ama.
Yani Uzay şimdi Altay'ı pek sevmem ama bu konuda gerçekten suçsuz.
Arkamda mı durdun, sırtımdan mı vurdun anlamadım. Evet. Ben sana güzel olmuşsun diyorum, senin bana söylediğine bak. Araç geldi, hadi.
Dur. Hiçbir şeye dokunma. Sadece beni izle.
Her yer kamera.
Demek ki içeride önemli biri var.
Uzay. Eski bir tekstil atölyesindeyiz. Mekanı biliyor musun?
Bir saniye.
Atıl bir mekan. İki yıl önce iflas açıklamışlar. O günden beri kullanım dışı görünüyor. Hmm. Fakat her ne sebeple yapıldıysa firma sahipleri birkaç ay önce mekanın her tarafına kamera kurdurmuş.
Operasyon denersek gölgesizi elden kaçırabiliriz.
Bu kadar yaklaşmışken hata yapmayalım Uzo.
Bana biraz zaman verin. Size içeri giriş için bir yol bulacağım.
Şaşırdın sanırım.
Şaşırdım tabii. Hepimizi bu sayede avucunun içine aldın. Her anımızı izliyorsun.
Baban senin bana çalıştığını öğrendi. Artık benim sayılırsın.
Lütfen yardım et bana.